Getirdim.
Ama cam gibi yürüyor.
Bir gün akşam.
Evet, bence çok güzel olur.
Tamamdır.
Çekiyorum hadi sen.
Atakum Belediye'mizin Kitabın Biletin Olsun kampanyasıyla yeni bir kampanya başlatmış bulunmaktayız. Burada kitap kumbaralarımız var. Bunların bir tanesi Ata Sahne Sanat Merkezimizde, bir tanesi de Hasan Ali Yücel Gençlik Merkezimizde olmak üzere şu an iki tane kitap kumbaramız var. Burada Atakum Belediyesi'nin Ata Sahnesi'nde ve Hasan Ali Yücel Gençlik Merkezimizde yapmış olduğumuz ücretsiz etkinliklere davet ettiğimiz misafirlerden etkinliğimize gelirken kitap istiyoruz. Kumbaramıza kitaplarımızı atıyoruz. Bu kitaplar daha sonra Kültür Müdürlüğümüz personeli ve Kültür Müdürümüz tarafından toplanıyor ve Samsun Atakum genelinde köylerde dahil olmak üzere, köy okullarımızda dahil olmak üzere, merkez okullarımızda ya da bir kütüphane açmak isteyen vatandaşımız tarafından bu kitaplar bu kütüphanelere, okulların ya da özellerin yapmış olduğu kütüphanelere bizim hediyelerimiz olarak, halkımızın hediyesi olarak gitmiş olacak. Bunu biz sadece Atakum Belediyesi Kültür Müdürlüğü ve Atakum Belediyesi çalışanları olarak aracılık etmiş oluyoruz vatandaşımıza. Dolayısıyla hem gençlerimizin, çocuklarımızın kitap okuma alışkanlığının geliştirilmesi ve elden ele dolaştırılması için bu kütüphanelerde bu kitaplarımızı hediye olarak aslında halkımız adına biz yerine getirmiş olacağız. Göründüğü üzere böyle güzel de bir kumbara gerçekleştirdik. Bunu da arkadaşlarımız Atakum Belediyesi'nin emekçileri kendi el emekleriyle yaptılar. Hem Hasan Ali Yücel'de hem Ata Sahne'de kumbaralarımız mevcut. Bütün vatandaşlarımızın Ata Sahnemize ve Hasan Ali Yücel'e gelirken gönüllerinden, evlerinden koptuğu satın alsınlar getirsinler demiyoruz. Okumuş olduğu kitapları kendileri okuduktan sonra diğer çocuklarımızın, diğer vatandaşlarımızın da okuyabilmeleri için bu kumbaralara atarlarsa biz onları ihtiyacı olan okullara, kütüphanelere kendi ellerimizle teslim edeceğiz.
Sevgili Başkan Yardımcımız Suat Yıldız, meclis üyelerimiz, müdürlerimiz, bütün hepsini kapsayıcı bir şekilde söylemek istiyorum ve sevgili Atakumlular, hoş geldiniz.
Sevgili misafirler, bu güzel geceye hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizlerin mutluluğunu görmek için yapıyoruz bunları. Sizlere hizmet etmek için yapıyoruz. Ve görüyorum ki salon artık yetmiyor Atakum'a. Atakum'u ekip arkadaşlarımızla birlikte, Atakum ailesi ile birlikte artık sanatın ve kültürün başkenti haline getirmek istiyoruz Karadeniz'de.